Herkese yeniden merhabalar. Başka bir bakalım neymiş videosuyla daha karşınızdayım. Ekran gitti bir geldi. Ship Graveyard Simulator iki. Şimdi bunun birini bilmiyorum. Bakmadım da ama bir simülasyon oyunu gördüm. Ve dedim ki bunun bir tadına bakalım. Bu neymiş ne değilmiş. Demosu zaten şu an oynadığımız. Bakalım para eder mi? Çünkü biliyorsunuz artık indie oyunlarda olmuş sekiz milyar dolar. O yüzden de sekiz bin kere düşünüp öyle almak lazım ki bu açıdan da demolar çok iyi oluyor. Bu arada oyunun sesi kısık mı? Evet, oyunun sesi biraz kısıkmış. Neyse. Çok da önemli değil. Bakalım nasıl bir şeymiş, neymiş, ne değilmiş. Yani adından da zaten belli. Gemi parçalıyoruz. Bize böyle gemi getiriyorlar. Artık ömrünü doldurmuş gemileri getiriyorlar. Biz de onları parçalıyoruz. Bakayım. Çok zor bir soru lan. Ama demo ya. Tamam, evet diyeyim. Şimdi akıyor mu oyun? Oyun akıyor gibi. Güzel. Evet. Havada yakalama tuşumuz var. Ko bilgisayarı kullan. Bilgisayarı kullandık. Bilinmeyen ilk adımlar. Buy mı? He, tamam. <clears throat> Önce satın alıyoruz. Sonra parçalayıp satıyoruz. elli beş dolarlık para çıkar buradan diyor. Okey. Yani elli beş, elli beş dolarlık malzeme çıkartırsın oradan diyor. Koşuyorum. Yalnız fena değilmiş ha şey. Yani görüntü fena değil gibi. Şimdi buraya böyle kocaman gemiler gelecek mi? Düşünsene böyle kocaman bir şey geliyor. Gemi geliyor. Sadece bir tane, bir tane gemi parçalaman yetmiş sekiz saatini alıyor. Simülasyon ya. Pick up, throw. Tamam. Aa, attığım yer de var. Aa! Aa, çok iyi lan. <laughs> Aa, bunu çok iyi yapmışlar.
Dur bakayım, bir yerde var mı yaptığım para? yetmiş beş dolar yazıyor ortada. Onu yeni mi yaptım? Şimdi anlarız. yetmiş beş dolar yazıyor yukarıda. Değişmedi. Pick up elli, ha, elli kiloluk ağırlık al diyor. Okey ama hani aracı yükleme işini süper yapmışlar. Kaç tane alabiliyorum böyle? Hepsini birden atabiliyor muyum? Okey. Ne oluyor ona komple vurunca? Kayboldu. Tamam. Bağlantı yerlerini kır diyor. <clears throat> Ee, ha, basılı tutunca olmuyormuş. Bu mavi değil ama sıkıntı olur mu? Üstüme yıkılma olasılığı nedir peki bunun? Nasıl bağlantı yeri lan? Havada bildiğin düz plakanın ortasında da koymuşsunuz. Ey eyvah. Eyvah. Ha. Ha, bu şekilde. Oo, bunu küçük küçük parçalayacak mıyız? Ne kadar... Ay, attım yanlışlıkla ya. Nereye gitti acaba? Yani o fırlattım nereye gitti acaba? Gerçekten merak ediyorum. Ee, burada alınacak bir şey var mı? Yok. Bunu çok iyi yapmışlar ama. Yani o fırlatma işini çok iyi yapmışlar. Sol tuş hit, sağ tuş bonk. Ha, daha altın... Ha, okey. Sonuçta simülasyon ya. Hoş geldiniz simülasyona. Bunu kocaman bir gemiye yaptığını düşününce... Aa.
Karakter limitine ulaştı diyor. Şöyle mi yapalım? Aynen. Aşağı sol altta yazıyormuş zaten ya. elli şey toplam elli kilo taşıyabiliyormuşum üstünde. Şimdi merak ettiğim bir şey var ama. Ee, tamam, onları keseriz. Benim merak ettiğim bir konu var. Şimdi böyle incik boncuk bir ton şey. Okey, tamam. Bu inanılmaz sıkıcı olur bir süre sonra. Ama ben şimdi bu altı kırınca üst taraf komple yıkılacaksa ve ben sadece parça toplayacaksam okey. Tutamıyorum kendimi. Buraları da kırmam lazım. Yani mesela şu bak. Şu küçük bir parça. Burada olabilecek son bağlantı noktası burası. This weight is too much. Aa, kırk sekiz kilo üstüm dolmuş yine. Hayır. Aracın ağırlığı ne acaba? Bu ne? Okey. Plakaları da aldık. Bak şimdi bunun tutunabilir hiçbir yeri kalmadı. Şimdi şu etrafını keseceğim onun. Bakalım ne olacak. Yani burası komple çekerse okey. Eğer ama çökmezse yani inanılmaz e, sıkıcı bir hal alma olasılığı var. Okey. Tamam. Önce ben şurayı bir iyice bir zayıflatayım. Hiç sanmıyorum ama hala da ümidim var bir yandan buranın çökeceğine dair. Yani umarım umarım yapmışlardır onu ya. Öte yandan da tutorial olduğu için hiç çökmeyebilir. O da bir seçenek.
Aha. Bir işaret gördüm sanki. Çökmeye dair. Sanki çökmeye dair bir işaret gördüm. Maşallah ne kol var ha. Ne kol var be. Dur dur dur. Ha, orayı kesmedik o yüzden. Şimdi bunların hepsi eşittir para değil mi? Ya da daha sonra mı acaba satacağız bunları toplayıp? Ee, kaynak makinesiyle neyi keseceğiz? Bana gösterdiği şey nerede mesela? Bunun altında mı? Bunun ortasındaki zımbırtı mı? Nereyi keseceğiz? Hmm. Hı. Dedi zıpladı. Mesela. Bu değil. Burası mı? Yaklaşım. Aa. Bana gösterdiği nokta neresi acaba? Burayı? Yok. Hayır. Nereyi keseceğiz? Bunun acaba olabilir mi? Bunu kırsak buradan. Şu acaba kesiliyor mu? Ya da bu. Bu da kesilmiyor. Hmm. Ha, şurada bir parça. Ha ha şurası. Tamam, adam göstermiş zaten. Şurası. Şunu bir indirelim. Bu bir. Ya umarım bu plaka çıkacaktır yani burayı kırınca. Bu iki.
Bu dört. üç. Tam kafama düşmelik duruyor şu anda üstümdeki var ya. Heh, burası, buldum onu. Videoda bu şeyde böyle kesmiştim. Ha, açılıyor. Tamam. Komple açılınca olmuş oluyor. Tamam. Oha. Okey. Evet evet, sanki çökecek gibi. Sanki çökecek gibi duruyor. Şunu bir atalım. Dur. Neresi? Burası var. Şunu da kırdık mı? Ya da diğer taraftan gel. Yo, ne fark eder? Plaka çıkacak zaten. Ama çok fazla şey var yani. Önce bunları sök. Ondan sonra onu sök. Sonra şunu sök. Aa, şimdi bunu indirince bakalım ne olacak. Herhalde bir topyekün çök çöker artık. Kamyonu yüz kilo taşı diyor. Ama dur bakayım. Kamyonu zaten dört yüz kilo atmışız yani. Daha neyin yüz kilosu? Bu ne? Cık. Çökmüyor.
Yani bunu başka nasıl yaparız diye düşünüyorum ama yok. Hayır. Bu kadar şeyi söktükten sonra da çöksen olur, çökmesen olur. Hop geldi. Evet. Yani alttaki parçayı komple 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 sökmek gerekiyor. Bilgisayarı kullan. Arabaya da gideyim mi? Hayır. Şimdi ne oldu? Görevleri tamamladık ama bu mu yani? Görevleri tamamlayınca mı alıyoruz? Claim contract. on dolar. Okey. Hmm. Ha şimdi satacağız onları. E ile çıkıyoruz. C ile kamerayı değiştir. Ha burasıymış hemen zaten. Ne oldu? Sattık mı? Hmm. Ha. Böyle bir şey yapmış. Kutuya göre dağıtıyorsun. Combo para bonusu. Ha. Ha tekrar yapma şansı. Tamam. Kaç? elli sent mi verdi? L ile wiki'yi açıyoruz. Tamam. Ah, benim oldu mekan şimdi. <clears throat> Şimdi kafamıza göre herhalde yapacağız. Oo yanlıyor.
Bitti bu kadar. Hani taba basıyorum şey açılmıyor. Neredeydi benim mekan? Burası mıydı? Şuradan. Ne yap, ne oldu şimdi bu? Hı hı. on dolar için mi yaptık o iş? Yeni gemi almak bir öncekini yok eder diyor, iç eder diyor. Oo, bunu yetmiş beş dolara alıyorsun direkt. Ha. Tamam, bir deneyelim, bunu da görelim. Ee, current ship. E tamam. Yani sıfır dolara aldık. Kaça satacağız bunu? Price sıfır dolar. Şimdi şöyle, oradaki o kalan parçaların da hepsini tek tek toplayıp bu şekilde dağıtama mı götüreceğiz? Yani oraya mı götüreceğiz? Ondan sonra mı bu muhabbet olacak? İyi bak, kamyon nerede durursa dursun atabiliyorsun içine. Hmm. Yani. Peki özelliğimiz var mı? Skill falan filan. Click if you stuck. <laughs> beş ne? Crane ready.
क्या आपके पास कोई जहाज है?
Ne?
Hello, क्या हाल है?
Aa.
कोई बात नहीं।
Crane burada. Muhtemelen vardır geliştirme. Nothing to scan. Fener. Hmm.
Ama işte sonuçta simülasyon olduğu için böyle baya baya bir uğraşacaksın. Acaba Game Pass'e gelir mi? Şunu da bir sal bakayım oraya. Şimdi burayı nasıl yıkabiliriz? Şuraya bir şey yok anladığım kadarıyla. Bir ağırlık merkezini zayıflattığın zaman hani komple yapı çöksün diye bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Şey direkt. Bunu yani ağırlık binince çökmüyor. Bazı parçaları kesmen gerekiyor çöküm için. Aynen. Okey. Tamam. Bu şekilde diyelim. Daha ileri versiyonlarında skill falan var mı yok mu zaten bu demosu olduğu için muhtemelen sınırlıdır ama mesela çekicinin üzerinde dört tane e, mavi halka var, yuvarlak var. Bu gücünü mü belirliyor ya da skill'lerimizi, gücümüzü bir yerden arttırabiliyor muyuz? Seviye atlayabiliyor muyuz? Ki vesaire olsa muhtemelen gösterirdi ama daha çok taze bir oyun olduğu için yoksa da eklerler diye düşünüyorum. Çünkü bak bu en küçüğü. Bu minik olanı. Bu böyle kocaman bir gemi geldiği zaman yapılacakları şey yaptığında muhtemelen daha hızlı, daha kolay yapabiliyorsundur. Alet edevatta belki daha yenileri açılır. Bunlar gelişir. Bunların yenilerini satın alabilirsin gibi şeyler vardır muhtemelen. Ama demo olduğu için bu kadar diyelim. Fena değil ama şey değil. E, performans sıkıntısı yok, problemi yok. Güzel akıyor oyun. Bakalım. Bir tam oyunu çıksın, ondan sonra tekrar bakarız. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.